Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı Doktor Fethiye Ersan. Bugün sizlere aşılama ile tüp bebek tedavisi arasındaki farklar kimlere yapılır, bunlardan bahsetmek istiyorum. Aşılama tedavisi özellikle sebebi açıklanamayan infertil gruba yapmak gerekiyor. Öncelikle 2 seans yapılır. Başarısız olunursa o zaman tüp bebek tedavisine geçilir. Tek tüpü olanlara, sperm sayısı düşük olanlara özellikle 5 milyonun üstünde olması gerekiyor tabii ki aşılama yapabilmek için. Bir de eşlerin bir araya gelemedikleri durumlarda aşılama tedavisi önerilmesi uygun oluyor. Tüp bebek tedavisi gereken çiftler hangileri? Özellikle iki tüpü tıkalı olanlar, sperm sayısı çok düşük olan, hatta hiç olmayan erkek faktöründe tüp bebek tedavisine geçmek gerekiyor. Aşılamada ve tüp bebek tedavisinde adetin ikinci, üçüncü günü tedaviye başlanır. Cilt altına yapılan iğneler yardımıyla yumurtalar geliştirilir ve ultrasonografiyle takip edilir. Aşılamada yumurtanın 18-20 mm çapa geldiğinde çatlatma iğnesi yapılır ve yumurtanın çatlayacağı gün sperm laboratuvarda hazırlanır. Özel bir katetere çekilerek rahim içerisine şu şekilde enjekte edilir. Yumurtayla spermi yaklaştırmış oluyoruz. Tüp bebekte 18-20 mm çaplara ulaşan yumurtaları çatlamadan önce toplamamız gerekiyor. Yumurtalar laboratuvarda mikro enjeksiyon yapılıyor. Döllenen, gelişen embriyoları rahim içerisine enjekte ediyoruz. Aşılamada spermle yumurta birbirlerine yaklaştırılıyor, kendileri dölleniyor. Tüp bebekte biz laboratuvarda dölleme işlemini yapıyoruz. Gelişen embriyolar içerisinde en kaliteliler seçilerek rahim içerisine yerleştiriliyor. O halde tüp bebeğin başarısı tabii ki çok daha yüksek olacaktır. Aşılamanın geçmişteki başarı oranı düşüktü. Şimdi teknoloji ilerlemesiyle spermlerin DNA'sı hasarlı olanların ayıklanması, daha sağlıklı spermlerin seçilmesi için mikroçip teknolojisi kullanılarak başarı şansı artırılabiliyor. Probleminiz olduğunda gecikmeden bir uzman tarafından değerlendirilmeniz doğru olacaktır. Evet, herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.